Gözlerinde tebessümün ot salıptır bu kalbime, alnımdaki her kırışım yine tarih yazır. Öten illerinden dursa dünya, zaman sussa tekçe biz var olsak, hiç kes olmasa şimdi bir de burada tufan kopsa, gören dindirer mi isyanımı köklerinden keçerem. Günahından duyulan sessizliğimi, ocağından bularam aciz değilim. Bu payızdan doğulan yalnızlığımın aksine iller boyu sırdaş olan gecenin sabahından soraram sensizliğimi, otağımdan kovaram bilsem ne gider. Bu küreylerde varam eserem keçerem.